Merhabalar arkadaşlar. Ee, yeni bir e, Tesla Model Y aksesuar videomuza hoş geldiniz. E, Tlyard'a teşekkür ediyoruz. E, yeni bir e, aksesuar elime ulaştı. Satın aldım Tlyard'dan. E, bu e, bununla ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. E, şöyle bir şey. E, şu şekilde aslında çok sağlam bir e, ambalajla elime ulaştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paket bu. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet arkadaşlar, e, sizlerle beraber paketi açalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Ben de merak ediyorum. Şöyle bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı da güzel bir e, çantası varmış. İçinde ne var acaba? Hmm. Şöyle bir kompresör sanırım bu. Bakalım. Hmm. Bayağı kaliteli görünüyor arkadaşlar. Yani bu kadar beklemiyordum. Dışı bakın şey. Ee, çok güzel. Kaliteli bir malzemesi var. Güzel bir çantası var. Evet, zaten kompresörden anlamışsınızdır herhalde. Tesla Model Y'ye özel ee, bir yatak aldım arkadaşlar Tlyard'dan. Ee, bakalım ee, sizlerle beraber deneyelim. Nasıl e, olacak? Tam yerine oturacak mı? Rahat mı? Konforlu mu? Ee, evet, Tlyard'ın Tesla Model Y için yatağı var elimizde. Ee, hep beraber deneyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi e, yatağı e, sermek için önce bagajımızı açalım. Şöyle sizlerle beraber. Evet. Bunu çıkartmamız lazım. Evet arkadaşlar, arka koltukları da yatırdık, ayarladık. Burada bir bagaj havuzumuz var. E, bununla bir sorun olmayacağını tahmin ediyorum. E, şöyle bir lastiği var. İki ucunda. Lastikleri arkadaşlar açtım. Zaten bir rulo şeklinde bir şey. Ee, şimdi bunu kendisini açıyorum. Sanıyorum orası yukarısıdır herhalde. İçeriye doğru veriyorum arkadaşlar. Kolay gayet. Şöyle. İki, ikiye katlı olduğu için ikiye katlı olması biraz e, şeyi kolaylaştırıyor aslında. Şöyle. Açıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi daha iyi olacak. Tahmin ediyorum. Ha, evet. Evet, evet. Evet, böyle bir şey.
Şöyle oldu. Bunu bir göstereyim size. Şimdi arkadaşlar ben de işte sizle beraber ilk kez deneyeceğim. Dediğim gibi yatağı normal formunda serdik. Şimdi şişirmemiz gerekiyor. İçinden çıkan kompresörün ucunu ben bagajdaki on iki volt sokete şöyle taktım. Ha evet, burada bakın. Bakın şurada. Bir tane. Bir tane de burada. Birisi şişirme. Birisi de e, hava boşaltma şeyi olsa gerek. Öbür tarafta çünkü hiçbir şey yok. Aslında pratik. Yani tek taraftan e, şişiriyoruz. Tamam, bakalım o zaman şimdi. Evet arkadaşlar, pompayı yerine yerleştirdik ve çalıştırıyoruz. Şu an basıyor. Bu şekilde basıyor. Bakalım nasıl olacak. Evet, şişiyor. Evet, yatağımızı bayağı e, şişirdik arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde kompresör e, o işi hızlıca tamamladı. E, şey oldu. Bayağı bir e, yatak şişti. Şimdi deneyelim bakalım nasıl olacak boy. Yani bize yeterli olacak mı? Boyumuzu şey yapabilecek miyiz? Şöyle. Evet. Sizlerle beraber şöyle şey yapıyorum. Ha. Evet, kafamı koydum ama ayaklarım biraz şey. Bir de şeye bakalım. Bagajı kapatalım nasıl olacak. Şöyle. Tesla uygulamasından. Şöyle görüyorsunuz. Bagajı bir kapatayım bakalım. Kapat. Arkadaşlar rahat etmek için şöyle e, ön koltukları bir biraz şu ön koltuğu, sürücü koltuğunu öne çekmek gerekiyor. Onu yapacağım şimdi. Mümkün olduğunca baş mesafesi açılması açısından yapacağım bu işi. Yapıyorum. Evet, sonuna kadar ön koltuğu öne çektim. Şimdi sizlerle beraber bir bakalım <laughs> tekrar. Evet. Şimdi çok rahat. Şöyle. İçeriye geçtim. Şimdi bagajı kapatıyorum. Tesla uygulamasından tekrar. Arkadaşlar bakalım. Şöyle göstereyim size de. Bakın. Gördüğünüz gibi bagajımız kapandı. Evet arkadaşlar. Şimdi bu arka kapı açıkken size göstereyim. Tekrar Tesla uygulamasından şöyle bagajı kapatıyorum.
Evet. Ayağım şey bagaja çarpıyor. Şu an evet birazcık şöyle. Evet, ancak böyle şey yapıyorum. Ee, yani hani e, iki kişi e, burada şey olur. Biraz e, zorlanır arkadaşlar. E, ama tek kişi şöyle çapraz yatsam, şöyle yapsam, o harika, rahat bu şekilde. E, veya şu şekilde işte. Şöyle ön koltuğu da çektiğim için gördüğünüz gibi yastık aslında tam, yani ben bir seksen beşim. Ee, tam yani birazcık şey yastık e, boy, yatağın boyu biraz kısa gibi geldi bana ama e, şeyi çok iyi. E, rahatlık, destek çok iyi ve kamp modunda açtık mı arkadaşlar? E, burada araçta e, şöyle göstereyim size. E, her şey tamam. Bakın şuradan klima, kamp modu gördüğünüz gibi kamp modunda açtık. Bakın şöyle. Ee, şu anda havalandırmalarda çalışıyor. Ee, burada oh, ee, gerçekten e, ya bu iş olur. <laughs> e, Tlyard'ın e, hava havalı şişirmeli e, Tesla Model Y için özel yatağı arkadaşlar. Bayağı desteği ve şeyi, konforu hiç fena değil. Yüzey üzerinde e, uzandığınız, yattığınız yüzey de gayet çok kaliteli. E, sizlere de öneririm. E, M R T G L T K N indirim koduyla Tlyard sitesinden linkini koyacağım. E, oradan sizler de siparişlerinizi e, verebilirsiniz bu yatak için. E, bence şey, yani Tesla Model Y aracınızda kamp yapmak için ideal bir aksesuar. Şöyle tekrar tanıtayım sizlere. Dediğim gibi yani şişirdik yatağı. Şu arka kısımda e, yastık için yükseltilmiş bir başınızın altına gelen bir kısım var. Ayrıca bir yastık ihtiyacınız yok. E, havayla şişirdiğinizde gayet e, destekli, içi şöyle e, ayrıca süngerli bir yapısı da var arkadaşlar. E, rengi ve e, kumaşı kalitesi gayet iyi. E, şu taraftan tekrar şöyle göstereyim. Yani araca tam uyuyor. E, Tesla ile kamp yapmayı düşünüyorsanız Model Y ile bu tam aradığınız e, yatak arkadaşlar. Tlyard'dan M R T G L T K N indirim koduyla sipariş verebilirsiniz. Biraz önce gördünüz zaten. Beraberinde gelen e, pompasıyla yatağımızı şişirdik. E, şey de çok basit. İki tane valf var. Bir tane şişirme için e, sol tarafta valfi var. E, bir de sağ tarafta bir valf var arkadaşlar. Aslında ben bu sağdaki valfi kullanmadım. Yani büyük ihtimalle e, boşaltmayı da buradan, bu taraftan yapacağız. E, iki üç dakika içinde şişiyor. Şişirebiliyorsunuz aracın on iki volt çakmağıyla. E, siz de gördünüz biraz önce.
Ee, hızlıca şişiriyorsunuz. iki üç dakikada şişiyor arkadaşlar. Çakmak adaptörüyle pompa, içinden çıkan pompayı kullanarak ve aracınıza rahat bir şekilde yerleştiriyorsunuz. Ee, Tesla'nızla bu bence büyük bir özgürlük kazandırıyor size. Ben öyle düşündüm. Onun için aldım. Ee, uzun yolda bir yere giderken, belki yurt dışı seyahatlerde e, aracınızı şarja takıp e, içeride kamp modunu açıp e, bu yatakla e, geceyi geçirmek, dinlenmek ve sabah dinlenmiş bir şekilde yola devam etmek mümkün. Ben o amaçla e, aldım. E, bence güzel, gayet kullanışlı bir aksesuar. E, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyiniz. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.